Evet sevgili Yay burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Bakalım bu hafta itibariyle Yay burcunu neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet Yay burcu, öncelikle şunu söylemem lazım. Yol ötesinde çok karmaşık bir hane ve bu haneden gelen etkiler var. Ü harfi görüyorum. Yani büyük Ü harfli bir kişi var. Ya bu senin isminde var ya da o karışıklığı yaşayan karşı hanede var. Bir de yol ötesine gidip de bir kişiyle karşılaşmayı isteme gibi bir durumum var. Yani bu bekar olan yay burcu içinde olabilir, evli olan içinde bilemiyorum. Bir kavuşma düşünülüyor fakat bu kavuşma olur olmaz pek net değil. Ama bir de yol ötesindeki bir karışıklıklar var. Bu da dediğim gibi Ü harfinden kaynaklanan, yani büyük Ü harfi. Şimdi bir de yay burcu şunu söylemeliyim şu anda. Ne dilek diliyorsan dile, çünkü dediğim gibi bazı fallarda bunu yaşıyorum. Peygamber falı dediğimiz şu hani açılmadığı zaman falın bir durumu var ya. Az önce sende bunu yaşadım. Şu an itibariyle dileğin oluyor, onu söyleyeyim. Evet, normalde bu tarz fallara evet tüm dileklerin gerçekleşiyor deyip açmazlar genelde. Ancak tabii ki ben bakım yapacağım için açtım şu anda. Evet sevgili Yay burcu, nasıl bir karmaşanın içindesin soruyorum. Niye? Çünkü hane içinde müthiş bir heyecan, kalabalık. Aileniz mi kalabalık, gelininiz mi çok olacak? Ama şu an itibariyle bir karmaşa var. Yani telaş ve karmaşa. Ha, kötü mü? Değil. Sadece karışıklıklar, karmaşalar var. Yani kafan karışmış vaziyette. C, L harfleri görüyorum. Bir de sanki bir uyarı gibi bir şey. Yani burada yay burçlarından içmeyle alakalı. Yani bir kişi sana içme diyor. Ne artık bilemiyorum. Hani atıyorum bu aralar abartmışsındır. Yani alkol olayını bu mu? Yani böyle içmeyle alakalı bir şey var, olay var.
Evet, bir kişiden sana bir hediye veya senin almayı düşündüğün büyük bir eşya var. Bu haneden içeriye giriyor bu eşya. Yani şey gibi bayağı büyük. Bu hani bilgisayar değil. Beyaz eşya gibi gözüküyor. Buzdolabı ya da çamaşır makinesi ya da bulaşık makinesi gibi bir eşyanın evin içine girmesi var. Ve bir bayanın da hani bu eşyaları yerleştirmesi, bu eşin olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yani değişik olaylar yaşıyorsun. Böyle bir hani bir anda karışık fakat bir anda aşırı aydınlık. Yani zihninde hiçbir problem kalmıyor, hiçbir sorun yok. Yani iki uçlu bir fal var burada. Ya ruh halin bu şekilde zaman zaman hani kafan karmaşalara takılıyor. Zaman zaman her şeyden arındırıyorsun kendini. Hani böyle bir durum var burada. Ş harfli bir kişiyle ilgili S ya da Ş soru işaretim var sevgili Yay burcu. Yani belki çocuğun var, kızın, ne bileyim ben, durumu ne olacak hani. S ya da Ş harfli. Bak gene ısrarla Ü harfi gözüküyor burada da. Ya Ü harfli bir yay burcum var. Bu Ü harfli yay burcuyla alakalı işte ev karmaşası, eviyle ilgili kafanda büyüttüklerin falan bu tarz şeyler gözüküyor. Ama yani şöyle söyleyeyim, bu falda hani ne düşman, ne maddi yokluk, ne efendim anormal olaylar, ne hastalık. Yani normal bir aile yaşantısı, sadece hane içerisinde ya gelen misafirlerden kaynaklanan ya da akrabalık ilişkilerinden kaynaklanan bir karmaşa var. Bu bak düz Yay burcunda bu hafta itibariyle akrabalardan kaynaklanan veya aile içi bireylerden kaynaklanan karışıklıklar var, o kadar. Bu da hani büyütülecek bir sorun değil. Ç harfi gözüküyor. Ç harfli yay burcuyla alakalı da şunu söyleyebilirim. Bir bayan var. Bu bayan zaten sana dönük. Yani ancak inancı gereği, yaşantısı gereği bir takım şeyleri bekliyor. Direkt sana gelmiyor. Önünde diz çöküyorsun ama onun beklediği veya yani onay beklediği başka durumlar var. Hani kabul etmeme veya hani şu an hemen senin teklifini kabul etmeme nedeni de bu. Bekar olan yay burcu için bunu söylüyorum.
Evet, burada bitmesi planlanan veya düşünülen bir ev ama bu tek katlı bir ev. Hani apartman dairesi falan o tarz bir şey değil. Bir bölgede ufak böyle tek katlı minik bir penceresi olan bir ev var ama bu eve doğru bakan sen dışında bir kişi daha var. Yani başına dikilmiş bu ev sürekli gözlemliyor. Yani senin hiçbir şekilde ilgilenmemeni, yaklaşmamanı istiyor. Yani kendisine ait görüyor orasını, o evi bu kişi. Kişinin de tipini şöyle tarif edeyim. Kambur duruyor. Gözleri büyük, bayağı da saçı var. Yani biraz ince uzun bir erkek bu. Yani bu ev benim diyor. Böyle. Ama bu ev sana kısmet halinde, şöyle söyleyeyim. Senin zaten hani eline düşüyor. Sana da yani direkt sana düşüyor bu ev. Ama o kişi de hayretle, yani gözleri o kadar büyümüş ki panikle olayı takip edecek. Onu söyleyeyim. Bir sürpriz daha var. Tek katlı ev dedim ya. Bunun dışında bir de apartman, bak ev de demiyorum. Apartman dairesi diyeceğim diyemiyorum. Apartmanın kendisi çıktı. Yani atıyorum mesela bir apartmanın 8 dairesi. O da yani böyle bir miras düşecek gibi gözüküyor. Bilemiyorum. Belki bir aile apartmanıdır. Olabilir. Yani bu tarz bir şey ve İ harfi. İ harfi. İ harfiyle ilgili şunu söyleyebilirim. Evet, bu kişinin kalbi senin için atıyor ama aynı anda bak İ harfli yay burcu. Aynı anda senin için 1, 2, 3, 4 kişinin kalbi atıyor. Ve şöyle söyleyeyim, bu İ harfli olan bayan yay burcu. Bu 4 erkeğin kalbi senin için atıyor. Sen seçim yapmak zorunda kalacaksın. Yani hangisi? Ama şöyle söyleyeyim, sen daha çok biraz daha dini inancı yüksek olanı seçiyorsun. Çünkü karşındaki kişinin inancı yüksek gözüküyor. Seçimini ondan yana yapıyorsun. Sebebi de bu. Yani diyorsun ki bakıyorsun onların adaylarına, İ harfli bayan yay burcu. Bu şekilde bir seçim yapıyorsun.
Evet, bir de iş düşünen yay burçları. Burada erkek bir yay burcu görüyorum. İşle alakalı iki ortaklık var. Yani hani biraz da bunun ortağını veya yani iş kurmayı düşündüğün mü neyse artık onu ikinci plana atıyorsun. Onu söyleyeyim. Ya abi çekil diyorsun. Kendin şu anda biraz da yeter artık diyorsun. Bu buraya konsun, şu şöyle yapılsın, bu böyle yapılsın diyerek emirler yağdırmaya başlıyorsun ama aydınlığa kavuşuyorsun bu sayede. Çünkü o işi yürütemiyor zaten. Yani hani o misyona sahip değil, o şeye sahip değil. Hani onu ekarte etmen iyi. Belki akraban, bilemiyorum. Çok pasif, zayıf bir yapısı var. Yani pek işi yürütecek şey de değil. 3 ilçeye gidip gelme durumum var. Yol gidip gelme durumum var yay burcu. Ç harfli yay burcu. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi tabağımıza şöyle bir bakalım. Evet, yine Ü harfini çok net kendini, yani muhtemelen ben de şu anda Ü harfli yay burcunun frekansını yakalamış vaziyetteyim. İsmin içinde diyeceğim ama baş harfi Ü olan, büyük Ü olan yay burcu. İki anahtarın var. Bu iki anahtar bir kişi sana teslim ediyor. Yani senin ellerine bu iki anahtarı veriyor ama burada Allah lafzı çıktı. Yani Allah'ın emri olmuş sanki. Bu iki anahtar senin eline geçiyor çok net. Ve hanene zenginlik geliyor. Fil daima zenginlik ve servettir. Yani dev bir fil hanene oturmuş vaziyette. Bu servet, servet yaklaşıyor hanene. Ya bu hafta itibariyle Yay burcunda biraz daha kalabalıktan kendini ayırmak, bu aile içi hani karmaşadan kendini sıyırıp daha çok hani yeni bir iş kurmak mı? Ne bileyim dediğim gibi bir ortaklığın varsa bunda hani ya yeter artık bu ortaklık pek iyi yere gitmiyor deyip kendin işi ele almak, hani böyle kararlar, bu şekilde davranışlar görüyorum. Hani illa harfe takılmayın. Yaşantı şekli Yay burcunun bu hafta itibariyle dediğim gibi yeni kararlar almak, ortaklıklara son vermek, kendi hani liderliğini, ya ben tek başıma da bu işi yaparım deyip karar veriyorsun. Bu şekilde de yürütmeye başlıyorsun. Ve 3 ayrı ilçeye gidiş gelişin söz konusu. Bir yol gidip geleceksin yani 3 sefer.
Evet, bir de burada yani böyle adalet sembolleri, mesela Zülfikar adalet sembolüdür. <clears throat> Hayatında adalet yerini bulmaya başlıyor. Yani kendi hanenin içinde öyle olaylar oluyor ki ya bunu Allah yaptı diyor. Yani olamaz böyle bir şey diyorsun. Hakkın, hukukun, adaletinin yerini bulduğu bir zaman. Yani bu neyle ilgili onu anlamaya çalışıyorum. Anahtarlarla ilgili. Yani iki anahtarın senin eline geçmesi sevgili yay burcu, tüm yay burçları için geçerli bu, onu da söyleyeyim. Anahtar teslimi var bakın sizlere. İlahi adaletten ötürü. Yani bu anahtarlar başkalarına teslim edilmiş veya işte para mı, servet mi, anahtar mı neyse. Ama Allah'ın işi size bu geri dönüş yapıyor. Sizin hakkınız olduğu için. Öyle söyleyeyim. Veya size hak olduğu için. O da olabilir. Evet, bir de burada sanki askeriye ile alakası olan bir yay burcu var. Yani hani derler ya uzun namlulu böyle nöbet mi bir şey var genç. Üçlü bir zamanda hanene geliş yapıyorsun. Yani nöbeti bırakıyorsun, hanene geliyorsun. Böyle bir durum. Hani bunu sabırsızlıkla bekliyorsun. Yani bir an önce hani şu görevim bitse de haneme gitsem diye gidiyorsun hanene. Bir de resmi bir haber bekleyen yay burcu. Resmi haberin geliyor. Ama diyorsun ki yani ben bu haberi bekliyordum. Ya keşke geçen hafta gelseydi bu haber diyorsun. Böyle bir haber. Yani şimdi resmi haber deyince şu olabilir. Yani bunu şu şekilde yorumlayabilirsin. Miras, maaş zammı, atama, ne bileyim yani resmi bir şeye bağlı. Ama senin için ters zamanda oldu diyorsun. Yani olumlu, çok güzel haber, harika. Yani keşke hani geçen hafta olsaydı diye bir pişmanlık içerisine giriyorsun. Çünkü bir sürü hani yapmayı düşündüğün, planladığın şeyler varmış. Onları ertelemişsin. Böyle bir şey. Baş harfi A olan, baş harfi A olan yay burcu. Sana tek bir cevabım var. Bir ay sonra ne soruyorsan.
Bir de bir yay burcu daha var. Baş harfi E, soyadı Ü olan. Baş harfi E, soyadı da Ü ile başlayan. En kısa süre içerisinde resmi bir haberle birlikte yola çıkıyorsun. Bir de yay burcunun tümü için şunu söyleyeyim. Dokuzlu bir rakamda veya 9 rakamıyla servet sana geliyor net. Yani bu 9 gün mü, 9. ay mı, artık bunları hani işin gidişatına göre kendin yorumla. Uzun süreli tutmayalım. 9 yıl demek istemiyorum. Bu inşallah 9 gündür, 9 ayın 9'u falan gibi hep yani 9'lu şeyler sana uğurlu geliyor. Onu da söyleyeyim. Evet sevgili Yay burcu. Haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.